Geliyor, geliyor. Heh. Gol. Hadi al, önünde var. Gol. Evet. Hadi Yiğit çabuk. Yaman, Yaman, Yaman tut tut tut. Vur. Oğlum kendi kalene niye gol atıyorsun? <laughs> Kendi kalene atma annem. Vur, vur Yiğit'e. Evet, hadi Yiğit görelim seni. Yaman kaleni koru.
Bay bay. Şimdi oğlum ata bindi. Hadi bakalım. At çalışmıyor mu aşkım? Hadi bakalım. Şimdi çalışacak herhalde. Bekliyoruz. <laughs> Aa, başladı. Yuppi. Aa, bekliyorum ben sizi burada. Hadi bakalım. Aşkım. Aşkım. Buradayım ben anneciğim. Bakar mısın? Aşkım. Bay bay.
Bay bay. Çok güzel değil mi anneciğim? Çok eğlenceli. Bay bay. Ay ne kadar güzel eğleniyorlar. Süper. Aşkım. Bay bay. De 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 de. Tıkıdık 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 tıkıdık. De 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 de. Evet, oyun alanına geldik. Bowling mi oynayalım? Çantanı çıkart aşkım. Çantanı çıkarsana. Ver bana. Koy oraya koy. Bir şey olmaz. Evet, bowling oynayacağız. Hadi sen okut, sen de oyna. Hoppa. Hadi bir, iki. <laughs> Aa, aa, süper. Gel anneciğim merhaba de. Amcaya bir merhaba diyelim. Ben gidiyorum merhaba demeye. Merhaba amca.
Senin yanına girebilir miyim? Seni buradan vurabilir miyim sana bir tane? Tıkış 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 tıkış. Tıkış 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 tıkış. Tıkış tıkış tıkış. Anneciğim gel. Gel vur bir tane. Tıkış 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 tıkış. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Sen şapkanı niye öyle taktın yeni yıl? Aa, kafasını sallıyor anneciğim. Merhaba amca. Amca sen gerçek misin? Kukla mısın? <laughs> Şimdi basket oynuyoruz. O kızlar için ama sen maviye bin.
Kızlar için.
Bak pembiş bu pembiş.
Kızlar için bu.
Seninkisi mavi orada.
Bu kızlar için.
<laughs> Hadi şimdi baskete geçelim. Hadi gel.
Basket oynayalım.
Gel. Hadi gel basket oynayalım. Ben gidiyorum basket oynuyorum. Ver bana şeyi, kartımı. Ver. Ben gidiyorum oynuyorum.
Üstüne çık. Çık bunun üstüne. Heh. Annesi yap hadi.
Nasıl yapıyorduk zaten?
Okut yattım.
Nereden okutacağız? Basket zamanı. Şimdi geliyor mu? Geliyor geliyor. Orada hedef noktaları varmış tatlım. Orada hedef noktaları.
Evet.
Ver bakayım buraya dene. Olacak. Kart error diyor ama. Evet başladı. Basket. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa. 1, 2, 3 hoppa hoppa. Basket basket. Çok güzel oyun alanındayız. Basketler var. Top havuzu var. Eğlenceli merkezimiz burası. Evet. Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun? Basket mi yapıyorsun? 1, 2, 3. Hoppa hoppa. Aferin benim aşkıma.